Selamun aleyküm sevgili dostlar. Yeni bir Farming Simulator Büyük Modern Tarım serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, gidip goble atacağız. Goblemizi traktörümüze taktık. Ondan sonra gideceğiz. sekiz S'imizle misir ekeceğiz. Misirimiz yoktu. Onu halledeceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Ee, yetiştirebildiğimiz bütün işleri yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten ihtiyacım var. elli beş Ragnar kanalına abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bir haftalık e, ihlal yedi. E, eski videoları izleyerek Ragnar kankama destek olabilirsiniz. Sizlerden tek ricam. Gerekirse bu videoyu izlemeyin. Çıkın gidin orayı izleyin. E, hadi bakayım. Videoya başlayalım. Ben biraz peyzaj yaptım buralara. Koyunlar bir gün uyudum da koyunlar yapağı vermiş mi lan? Bir tane vermiş. İneklerin sütü ne durumda, yürüsü ne durumda hiç bakmadım. Şuraya yapmıyor. O yüzden buraya yapamadım. Ee, ama güzel oldu ya. Bence gayet e, iyi oldu. Ee, balıkları da deneyeceğim. Misir ekeceğim. Balıklar misir yiyormuş. Misir ekeceğim şimdi. Şu gobleyi bir atayım. Gobleyi attıktan sonra misir ekip balık üretimine de başlayacağız Allah nasip ederse. İnşallah iyi olur ya. Bilmiyorum. Ben güzel olacağını tahmin ediyorum. Şimdi gobleyi nereye atıyoruz? Gobleyi benim öğrendiğim kadarıyla bakayım. Buradan gitmeyeceğiz. Buradan gideceğiz. Öğrendiğim kadarıyla e, misir saplarını şey misir diyorum. Şey saplarını biçerin kırmadığı sapları kırsın diye e, ayçiçeğinin goble atılıyormuş. Peşine sürülüyormuş. Ben öyle e, gördüm. Videolarını öyle izledim. Yanlış biliyorsam yorumlarda düzeltirseniz mutlu olurum. Bakalım ya. Deneyelim abi. Tarlamıza da geldik. Şöyle hop. Gel abim. Tamam. Sal abi gobleyi. Haydi bismillah. Bira bismillah deyip başladık hadi lan. Şöyle G P S'e de ver abim. Hı. Ama bunu sürmeye gerek kalmıyor ki. Bu gayet e, sürülmüş bir şekilde gidiyor hacı abi. Bunu hiç sürmeye gerek yok. Bak şöyle şuradan gel. Bizim goblede mi sıkıntı var? Goble gerçekten böyle mi yapıyor? Ben anlamadım şimdi. Şöyle tekrar G P S'e verelim. Allah Allah, enteresan ya. Biz mi yanlış yaptık acaba? Benim ayçiçeğe kaldı bak. G P S'e vermeyeceğiz demek ki. Ya da G P S'e şimdi vereceğiz. Boşaltacağız. Tamam mı? Köşeleri alacağız. G P S'e bir tur boş gidecek. Bunu da bana mısın demiyor. John Deere'ye bak be. John Deere misin be?
Gel abim. Kaldırdık. Gel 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 hop. Allah ya Rabbi. Böyle sal abim. Şöyle bir tur boş gidelim bak şimdi. Bir tur şöyle bir tarafını boş gidelim. Bunu G P S'e verelim. kırk, kırka mı verdik? kırka verdik. kırk da çok şey lan. Çok boş bırak. Neyse biz bunu kendimiz yapalım ya. Şöyle. Yine kırka verdik. Hadi bakayım. Goble de güzel atıyormuş ha. Gerçekte böyle bir traktör sürmeyi isterim ya. Samsun çevresinde var mı? Samsun'da böyle yazın köye geldiğimde bir gobleli goble attırın bana ya. Şöyle büyük bir traktör sürdürün bana ya. kırk elli beş. Ama biz kırk elli beşe biniyoruz. Adamlar böyle çiftlik yapıyor. Hala omurdanıyorlar ya. Gerçi o- kimse omurdanmaz da onu yalandan yere yapar ya. Şöyle bir traktörü sürmek keyif vermesi lazım insanlara ya. Vallahi bak. Hop gel abim. Kaldır. Gel geri. Gel abim. Şuradan şöyle. Şöyle gel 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 gel. Steam'den oyun araştırıyorum. Güzel bir oyun bulduğum an eee, oynayacağım. Serisini YouTube'a çekeceğim. Vallahi güzel olacağını düşünüyorum. Ben bunu şöyle işçi götürüyor mu? İşçi sen bunu götür. Ben eee, bir sekiz S'te misir ekmeye başlayayım. Eee, yapacak bir şey yok. Anam buraları bırakıyor ama neyse. Eee, neredeyiz biz? sekiz sekiz S. Gel abim gel. Abi çok yakışıklı bir traktör ya. Yemin ediyorum var ya. Diğer tarlayı ben hallettim. Diğer tarlayı şu kırmızıyla hallettik. Şöyle gel. Şunu şuradan al. Gel abim. Gel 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 gel. Şunu şuraya bırak. Gel hop. Geri gel. İlaç milaç. Abi bizim gübremiz mübremiz hiçbir şeyimiz yok ki ya. Neyse şuraya alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Devam et. Heh. Şuraya alalım. Şurada alalım. Geri e, gübreleri şuraya bırakayım ben. sekiz S bunu. Lan bu şey ya. Mibzer almamışız ya biz. Ana. Naneyi yedik abi. Vallahi naneyi yedik. Bırak şunu şöyle. Yine para gidecek. Yine zarar ettik. Diğer bölümde de zarar ettik. Bu bölümde zarar ettik. Abi ne olacak böyle ya? Uuu, dur. Bakayım şu ineklerin sütü falan var mı? Besin sıfır, sağlık sıfır. Abi. De bak ya. Şu inekleri de şu işleri bitirelim de bir yem vereyim ben ya. Şuraya bir mağaza yap hemen. Şurada neredeydi o?
Ekiciler. Hangisini alsak acaba ya? Bu çok küçük. Bakayım kaç metre açılıyor bu. Ee, kırk dört, dört buçuk metre. Bu dört buçuk metre. Bunu mu alsak, onu mu alsak? Bunu mu alsak, onu mu alsak? Bunu alayım ben ya. Şöyle ilk start yaptık. Tamam. Kirala. Paramız yok. Kirala. Nereye alıyorsun? Alıştık tabi. Şundan iki tane al abi. Anca doldurur. Tohumlar, e, iki tane de tohum alalım. Yetmezse hallederiz artık. Yapacak bir şey yok. Gel abim gel. Böyle para kalmadı iyi mi? Doldu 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 doldu. Heh. Abi aldı yalan koca şeyi. Bunu da alır ki. Bunu da alır. Neyse tohumu da alsın da. Tohumundan boşaltılıyor. Şey de boşaltılıyor. Öyle biliyorum. Artanı boşaltıp e, şey ekeriz artık ya. Neydi onun? Aa, iyi, tohum alma. Tohum fazla mı? Niye alma tohumu? Allah Allah. Enteresan. Enteresan enteresan işler ya. Böyle gel. İşçi orayı yapıyor. Hala yapıyor. İşçiye de para veriyor. Bir şey olmamış diye bir de işçiye para veriyor. Ha, kebap. Gidelim şu misirimizi bir ekelim de. Misir onlar. Daha bir sürü malzeme alacağız biz modern tarım için ya. Biz bir kredi çekeriz gibime geliyor. Bir bankaya bir e, sebebi ziyaretim diyerekten gideceğim herhalde. Öyle gözüküyor. Buradan gel. Oo. Lan bir, bir Eylül'e kadar uyuduk. İneklerin yürgüsü mügüsü bitmiş. Tavuk, tavuk tavuk yok değil mi? Tavukçuluğa da mı girsek? Yumurtadan kazanır mıyız? Yok ya. En iyisi şey neydi onun adı? Yapa. Yapa güzel kazandırıyor. İneğin sütünü fabrikaya verip peynir yoğurt yaparsak nasıl olur? O da mantıklı gibi geldi bana. Ee, bakalım. İlerleyen bölümlerde aklımda bir şey, bir mod araştırıyorum. Ee, eğer olursa çok güzel bir mod. Ne yaptı? Oğlum motor yok. Ne yapıyorsun lan değişik? Allah'ın değişiği. Abi ne yapıyor bu salak ya? Burada ne arıyorsun sen? İşçi motoru kaçırdı ya. Şerefsiz haysiyetsiz köpek. Nasıl sen benim motorumu kaçırırsın?
Ana işçiye bak la sen. Kimseye güvenmeyeceğiz abi. Ulan var ya. Şöyle gel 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 gel. İnşallah bir daha yaparsın öyle de. Bir daha paramı aldı ya boş yerine. Hadi gidelim. Şunu da şunu otomatiğe vereceğiz olmadı. Ee, Biz geleceğiz göbleği yapacağız. Yani baksana işçiye bak la, işçi dedik bağrımıza bastık ya. Ve şahit yalnız. Efsane değil mi ya? Vallahi bak çok seviyorum bunu ya. sekize bambaşka. Bakayım kornası. Korna yok lan. Buna bu Semih pilot korna ekleyek la buna. Güzel şöyle to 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 yapsın. Böyle. Vallahi bu kadar uzak mıydı? Hatırlamıyorum. Bu kadar uzakmış. Evet. Açıl abi açıl açıl. Ee, açıl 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 açıl. Açıl hop. Sal abim. Sal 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 sal. Heh. Bağımlısın demiyor çekiyorlar. İşçi abi sen bari güzel yap bak. Tamam köşeleri ben yaparım. Onda en fikir bak. Şu tarafı ben yapacağım bak. Sen böyle düz sür. Diğerinki gibi e, alıp kaçırma. Gözünü seveyim bak alıp kaçırma. Bunlar niye eksilmiyor? Dur. Şeyleri kapatmamışız beyler. Ee, bunların hepsini kapat abi. Eksiliyor mu? Eksiliyor. Güzel. Bakayım. Tamam bunları ben yaparım. Yani ben gelmişsin geçmiş. Paramı geri ver lan. Bana paramı geri ver eşek. Burayı da doğru yapamamışsın zaten. Lan bir goble çekelim dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Oğlum V'ye basıyorsun bak. Bunu kaldırıyorsun. Öyle dönüyorsun. Eşek adam. Bundan ben öğreteyim koskoca oyunun botuna ya. Oyun yapıyorsunuz sahip çıkın şu botlarınıza. Gözünüzü seveyim ya. Sallamanın içinden geçti. Bir şerif şey, e, motorumu kaçırdı ya. Vallahi motorumu kaçırdı. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Bu arada e, katılları hediye etmişti Akın ağam. Onların süresi bittikten sonra kendi katıl olanları Discord'da e, sesli sohbete alacağım. Katıl abonesi olmak için, yani katıl olmak için e, zaten on beş lira mı yirmi lira mı ne tam hatırlamıyorum fiyatı şu an. Orada zaten gözüküyor. Katıl olabilirsiniz. Discord'da sesli sohbete, Discord açıklamalarda var. Modlara ulaşmak için de gelebilirsiniz. O şekilde yani. Şimdi şurayı da alalım. Şu eşeğin yaptığı yeri de alalım. İndir abim. Heh. Böyle. Ondan sonra burayı da ekeceğiz. Buraya ne ekeyim bilmiyorum ya. Buraya şeker pancarı ekesim var.
Şöyle bir şeker pancarı güzel gitmez mi buraya? Ya da ben bir şeker pancarı tarlası alayım. Oraya şey yapayım. Lay lay lom galiba sana göre sevmeler. O başına nay galiba sana göre sevilmeler. Uğramaz mı semtine ayıplar utanmalar. Duysalar el alem ne söyler. Hadi bakayım. Şuradan şöyle dön abim. Malın yanında söylerdim türküleri. Ah ah. Ne türkü söylerdim, ne türkü çığırırdık be. Şöyle gel abim. G P S'e versem kurtarır mı? Kurtarır gibime geldi. G P S'e verdim. Hadi bakayım. Ben bu tarlayı kendim bitireceğim. Diğeri de inşallah kendi bitirecek. Ee, sola kay. Sola kay, G P S kaydı. Sola kay. Lay lay lam da. Şurada az bir şey kalmış. Orayı halledelim. Tamam. Evet sevgili dostlar, ben bu işleri falan halledeyim. Bir tane de şeker pancarı tarlası alayım. Ee, geleyim. Görüşmek üzere. Tam şu an e, videoyu beğen sen de kankam. Az daha ileri gel lan. Videoyu beğen. Ben bu işleri falan halledeyim. Ee, görüşmek üzere. Geliyorum. Evet sevgili dostlar, şeker pancarı tarlamızı bulduk. Şuradan ben bir e, bayağı bir zıplaya zıplaya tarla aradığım için e, şunu kapatalım. Hızlı hızlı gide gide. Şeker pancarı tarlasını bulduk. Buradan şeker pancarı işine gireceğiz. Ama size göstermek istediğim, asıl şeker pancarına girmek için göstermek istediğim bir mod var. İnşallah bulabilirim. Keşke kayıt ar- arkası baksaydım. Burada şeker pancarımızı kimse sulamamış abi. Yapraklara bak ya. Yapraklara bak. Kırılmış kırılmış. Bu pancar niye sulamadın dedim ben şeye. Abi dedi tarlayı al sen sula dedi. Bunun öncesinde bir gidip bizim eee, kredi borcu almamız lazım. Bizim toplam eee, şu kadar kredi bin yüz elli bin beş yüz yapalım. Bunu düz yapalım. Bu krediyi bizim çekmemiz lazımdı. Şuradan gelelim abi, işçi hala para alıyor. Elim ayağım titriyor ya. İnşallah, inşallah yapar. Şuradan şu tarlayı satın aldık abi. Bu bizim üçüncü mü dördüncü tarlamız ne? Buradan geliyoruz. P'ye basıyoruz. Bakın şimdi size ne modu göstereceğim. Ee, buradan inşaat aletlerden neredeydi o? Aletlerde olması lazım lan. Bu değil. Ana. Gel bakayım. Burada değil. Konteynerlarda mı?
Nerede lan o? Abi aletlerdeydi. Eklememiş miyim ben bunu? Eklemediysem büyük bir eşeklik yapmışım. Bu değil. Lan nerede bu? Bu değil. Bu hiç değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Ee, dekorasyon. Diğer. Diğerdeydi herhalde. Dur. Dur dur buradaydı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Ulan bir mod göstereceğiz. Bu değil. Ama maalesef bulamıyoruz. Şu mu? Bu da değil. Aa, eklemediysem ekleyip geleceğim. <laughs> Öyle video ama ekledim ya ben bunu. Bir saniye. Bulacağız ya, bulacağız. Gel bakayım, gel abim, gel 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 gel. Galeri tabela bu değil. <laughs> Galeri tabelamız bile duruyor. Dur bakayım. Buralarda bir yerde ya. Ben bunu denedim. Oluyordu. Allah Allah. Bu arada e, eklenti modlarımızı da görüyorsunuz kızlar. Yine iyisiniz hadi. Lay lay lam. Abi ben bu şarkıyı niye sardım ya? Ulan bayağı bir bizim mod varmış eklenti ya. Gel abim gel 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 gel. Gel yeter artık, gel bitsin, şunu bulayım. Bu değil. Bu değil. Aha da buldum. Aha da buldum kızlar. Şimdi şöyle şöyle yolu kapatmadan şöyle e, şuraya, hatta şöyle şuraya geliyoruz. Bunu böyle kurduk mu? Kurduk. Çok güzel. Bakın şimdi, bakın bakın. Bakın. Getir abi. Bu burayı yapıyor mu? Yapıyor. Çok güzel. Diğer tarafı da buna veririm. Çalıştır. Bu ne arıyor lan burada? Çalıştır abi. Bakın şimdi. Orayı ana buranın da peyzajı gitmiş. Buradan ben kemere doldurup götürdüydüm uyuyunca biraz. Tarlalara, biliyor musun? Bu ondan burada. Buranın da peyzajı gitmiş. Şeyi yanlış koymuşum, onu değiştirdim. Olmadı. Ee, şey sulusu Allah. Biz çok gittik ki. Şey nerede? Nerede abi bizim? Aha burada. Şöyle gel. Bunu su dolduracağız. Şunu şuraya bırak. Allah. O değil lan. O değil lan. O değil lan. Geliyorlar abi, geliyorlar. Bırak bunu. Allah seni davul etsin. Şunu nasıl alacağız biz buradan?
Çekince geliyor. Aa geldi lan, iyi. Geliyormuş çekince. Dur ileriye gidelim. İleriden geri gelelim. Abi çok güzel. Çok güzel bir mod. Ben bunu denedim daha önce. Ee, on numara beş yıldızda çalıştı. Hop. Gel abim. Buradan çıkalım. Böyle. Bu nasıl dolduracağız şimdi? Gel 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 gel. Allah. Gel biraz daha. Ulan nasıl bir yapağı verirsin? Size o kadar balle verdim. O kadar dedim de iki balle üç <laughs> balle ne verdik hayvanlara? Suyunu verdik ondan sonra. Şeker pancarını sulayacağız şimdi. Abi iki yüz bin lira mıymış lan o? Nereden suyu alabilirim? Nereden suyu alabilirim? Şöyle gelsem suyu alır mı? Hop. Almıyor. Ee, burada hemen gözlerimizi kapatıyoruz. Şöyle hop. Evet. Çok güzel. Suyu dolduralım abi Hacı abi. Şunu da bir kaldır abi. Ha, şöyle gidelim. Şöyle. Suyu dolduralım. Ondan sonra şeker pancarımızı sulayacağız. P S'de bir ilk. <laughs> Yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum da. Şey olsun diye söyledim. Gel abim gel gel gel. Tarlanın yolunu unuttuk iyi mi? Zıplaya zıplaya gittiğim için. Anam şuradan da alabilirmişiz lan. Ben şu kova çalışıyor merak ettim ya. Kovaya bakacağım bakacağım diyorum. F biri aç. Yok çalışmıyor. F biri kapat abi. Şunu da kapat. Hop gidelim. Ablam bu tabi göl kenarını buldunuz geziyorsunuz burada. Bizim gibi çiftçiler de uğraşsın. Ha, nasıl satayım ne olacak? Şuradan şöyle gidelim. Lay lay lom. Diğer tarlayı bitirdim bu arada. Ağzıma tükürdü ya diğer tarla. Vallahi bak. İşi içinden geçmiş anasını satayım. Saat dokuz oldu ben orayı bitirene kadar. Gel abim gel. Şu zamanı biraz hızlandıralım ya. Lan götü başı dağıttın yemin ediyorum var ya. Gel şöyle. Adamın yazılığından gidiyoruz ama çekmiyor, çekmiyor. Çekmiyor, çekmiyor. Dertlerim bitmiyor. Gel abim gel gel gel. Buradan sola döneceğiz yanlış hatırlamıyorsam. Öyle hatırlıyorum. Sola yol var mı? Var. Tamam doğru hatırlıyorum. Şimdi bak bitirdim. Gördünüz mü? Bitirdim. Ee, bizim şeker pancarı nerede lan? Aa, tamam yol dönüyormuş. Yol dönüyormuş. Gel abim. Kapak fotoğraf almadık lan. Ne koyacağız acaba? Kapak fotoğrafı alsaydık iyiydi. Buraya kadar izleyen sen. Sevgili izleyici kardeşim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Gerçekten ihtiyacım var. elli beş Ragnar kanalına gidip abone olmayı, yorumlara bir selam bırakmayı unutma. Seviliyorsun dostum.
Şimdi şu suyu, e, bunun yanına getireceğiz, tamam mı? Şöyle Allah. Şöyle. Oo, dur. Şuraya geleceğiz. Start'a basacağız. Aa, olmadı. Şunu açıp start'tan basıyorduk. Allah Allah. Niye olmadı? Şöyle gel. Açtık. Tamam. Kamera aç diyor. Şöyle yapsak. E, burayı için kusura bakmayın. Şöyle yapsak. Şimdi start'a bassak olacak mı? E, niye olmuyor? Olmuştu bu. Şöyle gel abim bakayım. Şöyle Allah. Abi küfür ederim. Söverim. Harbiden söverim bak. Oğlum çalışsana. C T R L I I Terraform diyor. Terraform'la işimiz yok. Ee, yumuşak G ile de işimiz yok. Dur şimdi halledeceğiz ya. Lan oğlum ne güzel çalışıyordun ya. Seni ben çalıştırdım. Gel bakayım, biraz uğraşacağız. Anlaşıldı, biraz uğraşacağız. Allah Allah. Niye çalışmıyor Hacı abi? Şöyle alsam. Allah Allah. Bakayım. Bunlar burada yerleştirdik. Tamam. Anam havada kalmış. Lo. Allah sizi davul etsin. Bunları görmediniz. Bunları görme. Şunlardan göstereyim ben izleyiciye. Ha bu niye çalışmıyor? Kafayı yiyeceğim şimdi. Şimdi geldik. Açtık. Start dedik. R'ye bastık. Olmadı. R'ye bastık. Olmadı. Allah Allah. Ben şunu bir ayarlayıp geliyorum ya. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere e, sulamamızı da yaptık. Görüyorsunuz çok güzel e, su atıyor. Basitmiş. Çok basitmiş. Yaklaşık ben bayağıdır uğraşıyorum. Bayağı on dakika falan uğraştım herhalde. Gördüğünüz gibi e, şöyle şey yapıp şeker pancarımızı suladık diye bir kapak alırsam gayet güzel olur. Bakayım.
Tamam. Şöyle, hatta şöyle bir resim alsam daha iyi olur gibime geliyor. Şöyle. Heh. Şöyle bir resim alırsam daha iyi olur. Yani bu işte böyle. Ama su atmıyor herhalde. Herbisit mi atıyor? Ne atıyor bilmiyorum ki ya. Su atmıyor. Onları falan değiştirdim. Şunlara bak ya. Bunları biz geliştireceğiz. Ee, çalışacağız, edeceğiz. Ee, gerçekten güzel bir mod almış. Buradan sökeceğim. Biraz ileriye alacağım. Yalnız şunları da tarlaya saplayaydı. Dur bakayım. Saplamış mı? Saplamamış. Bak mesela şunu saplamamış. Yok, saplamış mı lan? Saplamamış abi. Şunu da tarlaya saplayıp şunlara bor-, boru, e, eklentisi gelseydi tadından yenmezdi. Çok güzel olurdu. Öyle düşünüyorum. E, ne atıyormuş hemen bakalım beraber. Hep beraber bakalım ne attığını. Su atmıyor ama ya. Su da yapamadım ben. Ee, herbisit de atmıyor. Kendi kendine mi suluyor lan bu? Ben gitsem sulamaya devam edecek mi? Ana kendi kendine suluyormuş. Biz bunu eşeğiz la biz. Baksana. Sula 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 sula. Sabah saatinde suluyor. Akşam sulanır benim bildiğim ama e, yapacak bir şey yok. Bunu buradan sökeceğiz. Bir ileriye alacağız. Ondan sonra oraya alacağız. Böyle böyle tarlalarımızı sulayacağız. Şeker pancarı hayırlı olsun. Bakayım. Verim bonusu otuz sekiz diyor. Gübrelendi. Buraya gübre de atacağız da o. Buraya bir de gübre atalım. Şeyde kaldıysa e, onu da atarız. sekiz S ne yaptı bakayım. E, çalıştırdı abi. Gel geri. Gel geri gel geri gel geri. Hop. Şöyle. Allah. Geri gel lan. Şuradan şöyle ektiğimiz yeri bir daha ekerek gidelim. Şuraları falan halledeyim ben hızlıca. Ha, tamam. Bak çok güzel. Gördün mü abi? Gördün mü? Ya işçi dediğim böyle olacak ya. Geri zekalı motorumu aldı kaçtı. Bir sürü şey yaptırttı bize ya. Vallahi bak. Lan ayıp lan sana. Burayı da sulayabilir miyiz? Burayı da sularız herhalde ya. Burayı da buraya da getiririm. Biraz maliyetli bir iş ama e, halledeceğiz artık. Geri gel. Ondan sonra bir çeltik işine gireceğimiz bir map bulabilirsem bir de çeltik yapmak istiyorum. Vardı, bir sürü vardı. Sildim ya. Şöyle gel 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 gel. Oo. Mis mis mis. Lay lay lom. Burayı da böyle yaptıktan sonra on numara beş yıldız olacak. Bunun home tuşu niye kapatıyor bu işi ya?
Gel abim. Şuradan az bir şey kaldı. Derken de videoyu burada noktalandıralım, sonlandıralım. Allah'a emanetsiniz hepiniz. Ee, bence gayet güzel bir e, içerik oldu. Ben sevdim yani. Görüşmek üzere. Var olun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar.